Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
42 yıldır Ankara'da inşaat sektöründe hizmet veren ve prestijli projeleriyle ön plana çıkan Ünsal Group, Ankara'nın Gölbaşı ilçesi İncek mevkiinde JEWEL İNCEK projesinin lansmanını gerçekleştirdi. Ofis, konut ve alışveriş merkezi tek bir merkezde toplanan projenin lansmanında konuşan Ünsal Group Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Ünsal, lokasyona yakışacak bir konsept hazırladıklarını ifade etti.
JEWEL İNCEK projemiz lokasyon olarak Ankara'nın en değerli bölgesinde bulunuyor. İncek Bulvarı ve Beytepe Bulvarı'nın kesiştiği köşedeyiz. Bu tür lokasyonlara proje hazırlarken projeyi yerine yakıştırmak lazım. İşte onun için biz çok büyük bir gayret sarf ettik. Projemiz karma bir proje. Rezidans dairelerimiz var. 2+1'den 4+1'e kadar. Onun yanı sıra da tabii ki bölgenin ticari konsepte de ihtiyacı olduğunu gördük. Burada çok büyük bir yaşam alanı var, konutlar var ama buranın bir ticari alanı yok. Bizim parselimiz ticari alan. Dolayısıyla da biz buradaki ticari ihtiyacı da parselimizde karşılamak istedik ve ona göre bir konsept geliştirdik. Bir rezidans kulemiz, bir de ofis kulemiz bulunmakta değerli arkadaşlar. İsteyen daire alabilir, otel konforunda yaşayabilir rezidansta, isteyen ofis alır, iş yerini evinin yakınına taşıyabilir.
Katılımcıların müzik eşliğinde hoş vakit geçirdiği lansmanda projenin hayata geçirildiği şantiye alanını izleme imkanı verildi.
Öncelikle teşekkür ediyoruz Ünsal Gruba. Gerçekten ülkemiz için, ülkemizin ekonomisi için birçok projelere, büyük projelere imza atan bir grup Ünsal Grup. Hem ülkemizi tanıtıyor hem de ülkemize katkı sağlıyor. Tebrik ediyoruz çalışanlarını Ünsal Grubun. Gölbaşı artık sadece gölüyle anılan bir Gölbaşı'dan çıktı. Gölbaşı Türkiye'nin cazibe merkezi haline geldi. Şu anda en değer kazanan ilçe haline geldi. Gölbaşı aynı zamanda dünyaya kapılarını açan bir ilçe haline geldi. Böyle yatırımcıların da Gölbaşı olması bizi mutlu ediyor, heyecanlandırıyor. Özellikle hani İncek bölgesi, bugüne kadar kimse İncek bölgesinin Gölbaşı'na ait olduğunu bilmiyordu. Biz hemen ileride 150 metre ileride bir ek hizmet binası açınca aa dediler herkes, burası Gölbaşı'nın mı? Evet, Gölbaşı'nındı. Ve biz bunları burada yaparken de yatırımcılara böyle önlerini açıyoruz, zorlaştırmıyoruz, kolaylaştırıyoruz. Çünkü yatırımcı yeter ki Gölbaşı'na gelsin. Biz Gölbaşı Belediyesi olarak yatırımcılarımızın yanındayız. Tebrik ediyoruz çalışanlara, Ünsal Gruba hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Ankara'da marka projeler üretmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla da Jewel'da bu marka projelerden bir tanesi. Ankara'ya değer katan bir proje. Ankara'nın en önemli lokasyonunda İncek'te Beytepe Bulvarı'nın kesiştiği köşede JEWEL İNCEK projesini konsept bir şekilde organize ettik. Çok önemli bir proje. İçerisinde rezidans daireler, ofisler, ticari mağazalardan oluşan bir proje. Bu bölgeye değer katacak bir proje. Bu bölgenin de hem ticari anlamda ihtiyacını karşılayacak hem de rezidans anlamda konforlu bir yaşam sunacak proje oldu JEWEL İNCEK projemiz. Projemize başladık, inşaat devam ediyor. Bugün de lansmanını gerçekleştirdik. 2025 yılı Ekim ayı gibi de inşallah projemizin iskanını alarak teslim edeceğiz ve yaşamı başlatacağız.
150 konut var projemizde. 2+1'den 4+1'e kadar. 60 ofis var. 50'de dükkan var. Ofislerimiz 70 metreden 600 metrekareye kadar çıkabiliyor. Dükkanlarımız da 30 metrekareden 1500 metrekareye kadar büyüklükte dükkanlarımız var. Her türlü mağazaya uygun ticari konseptimiz mevcut şu anda. Katma değeri yüksek olan projeleri yapıyoruz. Lokasyonlara çok dikkat ediyoruz. İhtiyaçlara çok dikkat ediyoruz. Bölgenin ihtiyacına, insanların ihtiyacına göre projeler geliştiriyoruz. Yapmış olduğumuz şu an Ankara'daki projelerin hepsi de böyle. Mevasehir projemiz çok büyük bir projeydi. Bir şehir projesiydi. 1800 konut vardı. İnsanlarımızın en önemli ihtiyacı olan barınma ihtiyacına çok büyük bir destek veren proje oldu Mevasehir projesi. Otel projemiz Ankara'nın ciddi manada şu anda yatağa ihtiyacı var. Biz de onu karşılamak için Ankara'ya bir otel projesi tasarladık ve tabii ki bu da çok önemli bir markayla oluştu. Dolce by Wyndham markasıyla otel projemizi hayata geçiriyoruz. Yani Ankara'nın hem sosyal yönüne hem ekonomik yönüne çok büyük destekler verecek projeler geliştiriyoruz. Çocuklarımız için yurtlar yapıyoruz. Yine havacılık için önemli işte hava parkları yapıyoruz. Amacımız ülkemize katma değer yaratan projeler üretmek, geliştirmek.